Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere alışverişten aldığım şeyleri göstereceğim. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle bu kalemlikten başlayacağım. Peluş ayıcık kalemlik. Böyle içi boş. Böyle. Yerine geçelim. Şimdi ise size aldığım kalemleri göstereceğim. Bunu A yüz birden aldım. Böyle. Birkaç renk. On renk yani. Böyle. Diğerine geçelim. Son olarak kapibaralı bir e, sekreterlik. Açayım bunu. Evet. Şu arka paketinden açalım. Ay, açılmıyor ya. Açtım. Paketini çıkar, çıkardım. Böyle cetvelli sekreterlik. Bir kağıt koyabiliyorum buraya. Koyayım hemen. Kapibara. Böyle bir kağıt var elimde şu an. Bunu koyacağım. Ne zamandır da istiyordum böyle bir sekreterlik. Bu katlandığı için biraz şey duruyor ama böyle. Yani cetvel olarak da kullanılabiliyor bu arada. Bu şekilde kağıdı çıkaralım. Şimdi ise şöyle bir şey yapacağım. Bu kalemleri bu kalemliğin içine koyacağım. Evet, çıkaralım kalemleri. Evet, koyduk. Böyle bu boşalmış oldu. Sekreterliğimde. Bu şekilde alışverişimin sonuna geldik. Görüşmek üzere.